Yapayalnız gecelerde Anlamaz ki beni kimse olacak sensin tek çare dertlerime gül ahmedim gül can da canan muhammedim Kurban olsun canım tenim gözlerine gül Kurban olsun canım tenim gözlerine gül işte şurada Bak yaram ah ne yapsam ne yapsam Senden başka yok ki saran Kollarına gülahmedim, işte şuradaki yaram. Ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saran. Kollarına gülahmedim, gülahmedim gülahmedim, can bacanan Muhammed'im kurban olsun canım tenim gözlerine gül kurban olsun canım tenim gözlerine gül Geldim huzuruna senin işte sağında Ebu Bekir'in Eridi bitti Ömer'in yollarında gül ahmedim. Geldim huzuruna senin işte sağında bu Bekir'in Eldi bitti Ömer'in yollarına Gül gülahmedim Gül gülahmedim, gülahmedim can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, gül Ahmet'im Can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine gül